Merhaba Mehmet Bey, iyi akşamlar. Sizi Kim Milli Olmak İster yarışmasından arıyorum. Nasılsınız?
İyiyim Nuri Bey, siz nasılsınız?
Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Ee, dilerseniz yarışmaya başlamadan önce size çok kısa bilgi vereyim yarışmamız hakkında.
Tabii ki.
dört adet sorunuz var Mehmet Bey. dört adet soruyu doğru cevaplarsanız eğer iki bin beş yüz T L değerinde kalın ödülümüzü alıyorsunuz. Bunun, buna nazaran iki tane joker hakkınız var. Biri iffetsiz Umut'a sor joker hakkı. Diğeri ise sikimin keyfine joker hakkı. Bunları da doğru cevaplarsanız büyük ödülü alıp dilediğiniz gibi haram, kötü, lanet şeylerde kullanabilirsiniz. Hazırsanız eğer bekaretinizi kaybetmeye başlayalım.
Tabii tabii. Bekliyorum.
İlk soruyla başlıyoruz. Klitoris nerede bulunur? A. Mitoloji kitaplarında. B. Panathinaikos altyapısında. C. Yunanistan'ın güneyinde. D. Vajinanın kuzeyinde.
Vajinanın kuzeyinde.
Iı. Evet, doğru cevap Mehmet Bey. Tebrik ederim. Çok sapık ama çok kendinden emin bir cevaptı. Teşekkür ederiz. Fantastik dedi. Direkt hiç düşünmeden cevapladınız.